Dolgu ile penis kalınlaştırma, hyaluronik asit içeren dermal dolgu maddeleri kullanılarak penis gövdesinde kalınlık oluşturma işlemine verilen isimdir. Bu teknik ameliyathane ortamı gerektirmeden klinik şartlarında gerçekleştirilebildiği için ameliyatsız penis kalınlaştırma olarak da bilinmektedir. Güncel üroloji kılavuzlarında en güvenli ve hasta memnuniyeti en yüksek penis kalınlaştırma yöntemi olarak ifade edilmektedir. Lokal anestezi altında klinik şartlarında uygulanabilmesi, 15 dakikalık kısa işlem süresi, ciddi yan etkilerinin olmaması ve kişinin gündelik yaşamına devam edebilmesi bu işlemin en büyük avantajlarıdır. Etkisi kaliteli bir dolgu maddesi kullanıldığı zaman yaklaşık bir yıl kadar sürmektedir. Ancak tekrar edilebilir bir uygulama olduğu unutulmamalıdır. Penis başına uygulandığı takdirde boşalma süresini uzatarak aynı zamanda erken boşalma sorununa da çözüm sağlamaktadır.